Çocukluğumuzdan beri suyu ayakta içmeme konusunda büyüklerimizden duyduğumuz tek şey, ayakta su içme, üç yudumda iç. Ama neden oturarak ve üç yudumda içmemiz gerekiyor? Bunun tıbbi veya dini olarak açıklamasını kimse yapmıyordu. Hemen hemen her gün mutfakta veya sokakta bir bardak suyu veya yarım litrelik pet şişedeki suyu ayakta solumadan içeriz. İşte o an birçoğumuzun aklına büyüklerin sözü ve Allah Resulü'nün şu hadisi şerifi gelir. Eğer ayakta su içen kimse midesine verdiği zararı bilseydi, içtiği suyu muhakkak geri kusardı. Şimdi çocukluğumuzdan beri bize söylenen bu sözün bilimsel ve dini açıklaması nedir? Onun hakkında kısa bir bilgi paylaşalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayakta su içmeme hususundaki uyarısı ilk bakışta biraz önemsiz gelen bir öğüt olsa da bu sözün özüne bakıldığında yine bizim sağlığımız için etkileri çok büyüktür. Bir hadisi şerifte Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayakta su içmenin zararına şu şekilde işaret etmiştir. Sizden biriniz ayakta su içmesin. Her kim unutur da içerse kusmaya çalışsın. Ayakta su içmenin insanlara tıbben zarar verebileceğini belirten uzmanların bilimsel açıklamaları da şu yönde. İnsan midesinin ayakta ve oturur vaziyetteki pozisyonu farklıdır. Ayakta duran bir insan eğer sıvı gıda içerse doğrudan doğruya on iki parmak bağırsağına geçer. Neden mi? Çünkü midenin küçük eğriliğine uzayan kısmında mide caddesi denen oluk bulunur. Sıvı gıdalar bu yolu takip ederek, yani devamlı küçük bir açıklığı olan mide çıkışını geçerek on iki parmak bağırsağına geçer. Şöyle diyecek olursak, insanların ayakta su içmeleri sonucunda suyu içerler ve hiçbir yere etkisi olmadan direkt on iki parmak bağırsağına geçer ve sudaki mikroplar da on iki parmak bağırsağına yerleşir. Su insanlar için çok önemlidir. Bu sıvıyı ayakta içtiklerinde vücuttaki su midede birikmez ve böylece vücuda hiçbir faydası da olmaz. Eğer insan sıvıyı oturarak içerse bunlar önce midede birikir, asitle karışarak suyun mikropları ölür ve sonra on iki parmak bağırsağına geçer. Bu durumda oturarak su içme usulüne uymakla insan kolera dahil birçok hastalıklardan da korunmuş olur. Ayakta içildiğinde tazikli su sıkılmış gibi organlar da yıpranır. Ancak oturur vaziyette içersek su kıvrılarak yavaş yavaş mideye iner ve sindirimi daha kolay olur. Dolayısıyla halkımıza oturarak su içmeyi öğretebilirsek obezite başta olmak üzere çok sayıda hastalığın da önüne geçmiş oluruz. Her gün ideal tüketilmesi gereken, yani tavsiye edilen su miktarı ise iki litredir. Ayakta su içmekle ilgili başka bir rivayette ise Enes radıyallahu anh'ın rivayetine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir kimsenin